Ganipara'da bir ürünün farklı özelliklere sahip alt ürünlerini kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Bu özellikler aynı ürünün farklı renk, beden ve buna benzer bir özelliği olabilir. Bunu yapmak için ürünler sayfanızda ilgili ürünün Seçiniz menüsünden Düzenle seçeneğini seçiniz. Bir ürüne farklı özellikler tanımlamak için ürün düzenle sayfasındaki Stok ve Seçenekler alanı kullanılır. Örneğimizde Steampunk saate farklı kayış özellikleri ekleyeceğiz. Senaryomuza göre aynı saatin hem deri hem de plastik kayışa sahip türlerini satmak isteyelim. Bunun için stok ve seçenekler alanını kullanacağız. Öncelikle ürünün varsayılan seçenek ayarlarını değiştirelim. Seçiniz menüsünden düzenle seçeneğine tıklıyorum. Karşımıza alt ürün düzenle penceresi çıkacak. Her bir alt ürün için farklı fiyat, stok, SKU, boyut ve başlık belirleyebilirsiniz. Şu andaki örneğimde başlık için deri kayış seçiyorum ve gönder butonuna basarak ayarları güncelliyorum. Şimdi ürünün farklı kayışlı bir versiyonunu tanımlayalım. Bunu yapmak için stok ve seçenekler alanından yeni butonuna tıklıyoruz. Şimdi plastik kayışlı versiyonu tanımlayalım. Bu ürünün ayrıca daha farklı bir fiyata sahip olmasını istiyoruz. Fiyat olarak 250 lira belirledim. Eğer isterseniz bu alt ürün için farklı stok, SKU ve boyut değerlerini belirleyebilirsiniz. Başlık olarak da plastik kayış yazıyorum. Gönder butonuna basarak kayıt işlemini tamamlıyorum. Bir ürüne dilediğiniz kadar alt ürün ekleyebilirsiniz. Ganipara'da ürün seçenekleri varsayılan olarak sadece başlık seçenek grubunu içermektedir. Eğer farklı seçenek grupları kullanmak isterseniz bunun için stok ve seçenekler alanındaki seçenekler butonunu kullanabilirsiniz. Bu sayfada size sunulan seçenek gruplarından birini seçebilir ve isterseniz özel seçeneği ile kendi istediğiniz adıyla bir seçenek grubu oluşturabilirsiniz. Gönder butonuna tıklayarak ayarlarınızı kaydettikten sonra stok ve seçenekler alanında artık belirlediğiniz bu seçenek grupları kullanılır. Şimdi farklı seçenekler eklediğimiz bu ürünü mağazamızda görüntüleyelim. Artık Ganipara mağazamızda aynı ürünün farklı özelliklere sahip versiyonlarını kullanabiliyoruz. Ürün seçeneği alanında deri kayış ve plastik kayış seçeneklerini görebilirsiniz. Hatırlarsanız bu iki seçenek için farklı fiyatla belirlemiştik. Deri kayışı için 326.99 TL belirlemişken plastik kayış için 250 TL belirlemiştik. Şimdi bu iki ürünü de farklı farklı olarak sepete ekleyelim. Öncelikle deri kayışı ürünümü ekliyorum. Daha sonra plastik kayış ürünümü ekliyorum. Sepetimizi görüntülediğimizde Steampunk saatin deri kayış ve plastik kayış özelliklerine sahip farklı farklı ürünler olarak eklendiğini görebiliriz.